Alışveriş merkezlerinden vaka haberleri gelmeye devam ediyor. TEZ-KOOP-İŞ Sendikası Genel Başkanı Haydar Özdemiroğlu, AVM'lerde alınan önlemlerin yetersiz olduğunu söyledi. 11 Mayıs'ta açılan alışveriş merkezlerinde çalışan işçilerde COVID-19 vakaları görülmeye başladı. AVM'lerde örgütlü bulunan TEZ-KOOP-İŞ Sendikası Genel Başkanı Haydar Özdemiroğlu, bazı kentlerdeki AVM'lerden vaka haberleri geliyor. Ancak asıl etkinin 15 Haziran'dan sonra çıkmasını bekliyoruz dedi. Özdemiroğlu, her ne kadar AVM'lerin bir kısmı 11 Mayıs'tan itibaren açılmaya başlasa da mağazaların önemli bir bölümünün 1 Haziran'dan itibaren faaliyete geçtiğine dikkat çekti. AVM'lerdeki önlemlerin sadece kapı girişinde ateş ölçmekten ibaret olduğunu söyleyen Özdemiroğlu, müşteriler içeri girdikten sonra onları denetleyen yok. AVM'lere girdikten sonra bir kısmı maskelerini çıkararak mağazaları gezmeye çalışıyor. Mağaza personeli uyarıyor ancak bu durumda da sözlü tartışmalar yaşanabiliyor. Çalışanlar kendilerini güvende hissetmiyor diye konuştu.